Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün Payday iki oynuyoruz. Yanımızda Hakan ve Doğukan var. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Ha Hakan'ı taşıma challenge falan çekeriz birazdan.
Acı.
Böyle e, ben üstten mi girsin?
Beni taşıyacaksınız bence.
Tamam, bu sefer yakalanmadan yüksek bir zorlukta oynuyoruz. Bir de aynı harita. Çünkü Hakan bu haritanın hastası. O yüzden oynuyoruz. Böyle şununla vuralım abi kafasına. Devam.
Demirin içinden geçtim.
Gel gel.
Şura şura şura.
Gel kafana indireyim.
Şuranın hemen açılması gerekiyor. Ben de çatı katından gideyim, siz oradan gidiyorsanız.
Bak her yerde yatabilseydik şu aşağıdan geçerdik.
En fazla üç tane konuşabiliyormuşuz, onu öğrendim.
Evet yine bak şimdi Batu, Batu gidip yine yakalanacak.
Ben, ben yakalanmadım.
İzliyoruz.
Bir kere yakaladım abi.
Tamam izliyoruz.
Hakan iki defa. Doğukan bir defa.
Oynat bakalım.
Doğukan bir defa. Hakan bir yüz defa daha yakalanınca anca. Direkt bununla konuşacağım. Şu an ilk konuşmamı yapıyorum.
Kanka silah al. Silah al. Şu sağdaki silahı al. Bak arkanda silah var lan.
Hemen bunu taşıyacağım.
Sonra diyor ki bulamıyorum diyor lan.
Birinci konuşma.
Gelsene. Lan bırak onu gel. Şunu al şunu. Aç kapağını.
Hacı haritayı öğrendikçe belli bir bölümlerde oluyor ya. Fazla değişmiyor yani yerleri.
Onun da aldık be.
İlki konuştum ben.
Al kanka kokain. Uf.
Şuraya taşısam da şurada dursun.
Kim göründü abi?
Fırlattığımı gördün mü kanka?
Ha, aman görünmeyin abi.
Sıkıntı yok. Burada kamera yok gibi. Adam varmış.
Kim gördü?
Ağzına tükür. Aga o nasıl ses?
Konuş.
Kanka.
Susturucum çok iyi olduğundan dolayı adamlar duymuyor.
Allah.
İkinciyi konuşuyorum.
Tabi.
Üçüncüde de güvenlikle konuşacağım büyük ihtimalle. Tamam, bir saniye. Alalım.
Kanka para çantası buldum al.
Bro, ben ceset taşıyorum bir saniye. Şu an sırtımda çok büyük bir yük var.
Ha atıyorum atıyorum.
Geldim.
Ee, kaç oldu?
Adam burada, adam burada.
Geldim.
iki, üç oldu.
Adam burada geliyor, geliyor. Hakan adam geliyor.
At, attım bunu buraya.
Tamam gösterme gösterme.
Hakan.
Tamam.
Gelirse indireceğim.
Bakalım başka gelen giden var mı?
İstersen ben öldüreyim. Oku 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 hemen söyle. Cevap ver.
Benim ya.
Bir saniye.
Sıkıntı yok.
Ben hemen buradaki güvenlik odasına girmeyi deneyeceğim.
Hemen sana malları vereyim kanka sen taşı. Allah bu da boş çıktı.
Oh, bir levye alırım.
Adam
Güzel.
Ben de bilinç cevabı verdim.
sandım boş çıktı. Vıttırı vızlık adam.
Haberiniz olsun.
Severiz levye. Gelsin şuraya. Şurada yatıracağım hemen.
Evet.
Kanka altın buldum al. Al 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 götür al.
Yolla.
Yat.
Gördü biri. No, ağzına tüküreyim. Ben göründüm sandım.
Bunu yatıralım. Yok yok, size bir şey olmaz. Şu an üçüncüyü konuşuyorum bununla birlikte. Daha da konuşamam ben.
Daha adam var mı?
Dördün, dördüncüde patlıyoruz zaten.
Oğlum en azından bir tane tutsaydın.
Tamam.
Yine indirdi birini.
Dur bakayım. Bu da üçüncü. Bu son konuşuşum, daha da konuşamam.
Aa, Hakan burada bir şey var da ben bunu açamıyorum. Gelsene. Hakan.
Kanka orada kamera görüyor ya. Al bak.
Buraya gelmiyor. Yok, görmüyor. Bir gel, gelmen lazım Hakan.
Ben burada bir tane daha çanta var.
Ama buraya gelmen lazım.
Yukarıya adam geliyor, işçi geliyor. Batu.
Hakan buraya gel Hakan.
Tamam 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 tamam. Bura bende, bura bende.
Bunu hallettim.
Hakan levyen var mı?
Geliyorum, geliyorum. Levyem var.
Gel gel gel.
Adam sen nasıl görmüyor ya?
Bak buraya.
Kamera nasıl görmüyor seni?
Ben
Aa, burayı görmüyormuş lan kamera.
Kamerayı kap kamerayı hallettim, kamerayı hallettim.
Tüh, boş çıktı ama. Gel gel, şurada da var, gel.
ben de heyecanla bekledim orada bir saat.
Buradan hemen alabildiğim bütün paketi alacağım.
Ha şu açılıyor mu? Yok.
Yok, şu açılıyor.
Oo, biri daha var burada.
Abi bu da boş çıktı. Niye hepsi boş çıkıyor bunların ya?
Yat yere. Kart çıktı bundan da.
Yat, yat yere ağzına tükürürüm.
Abi artifact buldum.
Çabuk hızlı hızlı.
Gel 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 gel.
Ben dışarı mı çıksam?
Çabuk çabuk. Sen de gel buraya. Gel buraya.
Kameralar felç. Ha kameraları kapattın mı Batu?
Ha, kapattım kapattım ben. Siz takılın.
Oy, ben ortada o zaman konuşamam.
Ha tamam, iyi iyi. Gel gel gel. Samuray zırhını çalak gel. Oğlum benim iflahım kaç oldu?
Hadi hadi. Aşağı.
Şu aşağıdakileri saysak aslında ya.
Kart var burada.
Kanka saysan aşağıdakileri.
bir, iki, üç, dört, beş, altı mı? Bilmiyorum. Biri çantada. Dur. Ben bir tane sayayım da geleyim.
Şurayı açtım. Oo, altın var burada, bir saniye. Şuradaki kartı alayım.
Ya veya boş ver, ne yapacağım? Gel.
Samuray zırhını mı çalıyorsunuz siz?
Nasıl çalacağız ki Hakan?
Kanka kartın biri sende. Diğer kartı da ben alayım.
Biri de bende.
Diğer kart nerede?
Ben bilmiyorum ki. Ben kartı aldığımı bile bilmiyorum.
Birini ben aldım. Bura ne? Bu aşağı kata mı koydunuz bunlar?
Biri var mı? Kanka kartı yok mu lan?
Yok yok, bir tane e, şey giysili birini öldürmeniz lazım. Ben üç defa üç defa konuştum ben.
Silah buldum abi.
Daha fazla konuşamam.
Sen kartın birini kullanmışsın be.
Kimi öldüreceğiz hacı?
Aynen.
Kimi öldüreceğiz?
E, birini öldürsen düşer herhalde ya.
Sivil, sivil öldürebiliyoruz mu?
Kaç defa konuştun?
Kanka şu alttaki kaç oldu bir sayın.
Yok, direkt, direkt yere yatıracaksın.
dokuzsa götürelim, ondan sonra yapalım.
Sivil, sivil öldürebiliyoruz mu? Sivil var burada.
dokuz tane olmuş bura.
Hacı turuncu yelekli birini öldürebiliyor mu?
Bayağı olmuş ya, şunları götürelim gel de.
Gel gel.
Yok yok, öldürme gel.
Gel kanka gel sen gel.
Hacı öldürmene gerek yok. Onlara silahını göster. F'ye bas bas dur. Onlar direkt yere yatıyor zaten.
Evet, kart var mı? Yapayım mı?
Oha.
Ondan sonra bağla. Yok yok, gerek yok. Şunları götürelim de sonra garantiye alalım işi.
Dur ya ben geleyim. Neredeyseniz.
Alt madene in.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Bir tane de, bir tane de bende var.
dokuz. Oo tertemiz, tamam. Hadi.
Tamam. Devamını zevk için yapacağız hacı.
Oğlum fakiriz ne zevk abi, para lazım para.
Aynen, diğerine para kazanmak için. Şöyle direkt koşayım ben.
Oo tertemiz yüz elli yedi bin dolar. Hop.
Ha bir tane ha, konteyner geldi.
O konteyner ne
Geliyorum abi
Konteyner mi geldi?
oldu?
paketleri almaya. Aynen.
Ha, burada iki tane artifact var. Artifact almamız lazım. Burada burada burada. Batu gel. Artifact al gel.
Tamam hepsini götüreyim zaten. Götürmemiz gerekiyor. Gel ya. Al gel sen. Atla atla gideyim. Bak ya. Bunu da götürdüm mü? Tamamdır. Ne kadar para birikti şu an? Ben daha fazla konuşamayacağım zaten.
Ee, sekiz yüz altmış yedi bin dolar.
En az dört kişiyi daha bağlayabilirim. Nereden bakıyorsun ki para ne kadar biriktiğine?
Taba bas.
bin yazıyor.
Yok. beş yüz yirmi beş bin pardon.
beş bin bize mi gelecek o?
Yok. Hepsi gelmeyecek. Bölüşeceğiz. Kanka artifactlerden bir dünya para geliyor.
Tamam abi.
Bak şimdi koyayım da.
Bizden biri ölürse yarıya
Hani şuradan şunu aldım. Oh, sürünüyorum abi. Çok zor taşınıyor bu. Bunları Hakan heyk heykelleri Hakan taşısın.
Lan bak hele koşa koşa gidiyor. <laughs> Yo. Olduğum yere bırakırım valla.
<laughs>
Şuna bak oğlum.
Hakan iyi ta Hakan iyi taşıyor.
Sürüne sürüne gidiyorum ya.
şey Espriden sonra.
Ben de sürünerek geliyorum baksana.
Keserim ha. Ya hadi oradan bayağı sürünüyor ne.
He. Bayağı zorlanıyorum şu an.
Bu arada artifact'i Batu taşıyacak ha, ben taşımam.
Ben bilmem abi. Sen ata ata götürürsün.
İyi. Kalsın abi orada. Artifact sanki ileriye atılıyor da.
Dursun ya o zaman.
Bir dokuz tamamlamamız lazım.
Nereye atılıyor? Dibine mi atılıyor?
Batu bir tane artifact kaldı, onu da al gel hadi.
Yok.
Yok.
Biz bununla niye soygun yapıyoruz ki?
Abi ben şeyi yapıyorum yani. Ee, böyle en önemli işleri yapıyorum.
Yok mu?
Daha ne istiyorsunuz?
Tabi.
Gittim kamera odasına aldım. Hakan tutuyor, yakalanıyor zaten ikide bir. elli bir level olmuşsun. Doğukan sen kaç level oldun?
on bir herhalde.
Aa, taba basınca herhalde konuşma şeylerimiz gözüküyor. dört. dörtte dört diyor. Taba bassana bir. Sol tarafta.
Pager used. Tamam, dört tane konuşma hakkım varmış benim. Daha hiçbirini kullanmadım.
Ne oldu ben atamıyorum hacı, ne oldu?
Taba bas kanka.
Hiç konuşmadım mı? Ben üç defa konuştum. Dördüncüyü konuşamıyorum bence. Dö- Onun hepsi doldu.
La?
Benim dört tane konuşma hakkım varmış.
Oğlum ben sırtımdaki şeyi atmıyorum.
Sıfır mı yazıyor bir de?
Batu.
Yok. dörtte dört diyor.
G'ye bas hacı.
Daha var yani.
G'ye bas bırak. G'ye bas bırak. Bence hacı hepsini kullandın. Hiç konuşmadın mı şu an harbi? Hiç kimseyi öldürüp.
Hiç kimseyi öldürüp konuşmadım.
G'ye bas bırak. Hakan. İşte Doğukan G'ye bas bırak sadece. Bas tutma.
Bak hacı yapıyorum olmuyor.
Şimdi bize bir tane kart lazım.
Ne bileyim. G tuşuna basılı tutuyorsun herhalde ya.
Yok hacı bak. Niye böyle yapıyorum?
Bomboş.
Sırtında bir şey yok ki. Sırtında ne var ki? Hiçbir şey yok ki senin.
He, olmayan şey atmaya niye çalışıyorsun kanka? Atmış. Ay ne oluyor?
Bomba attı.
Ne yaptım lan?
Abi yani ne diyeyim ki ya?
Bomba attı ya. <laughs> Kaçın kaçın.
Ne diyeyim ki ya?
<laughs>
Sen ne diyeyim yani?
Gel gel gel. Gir içeri.
Ne diyeyim ki ya? Abi tutmuşlar.
Hani bomba bomba da atmasın <laughs> Doğukan.
Allah'tan var ya dokuz tane şey götürdük artık. Artifact falan zorla götürdüm yani Batu'ya.
Son, son anda götürüyordum. Öldürün öldürün şunları. Bakayım alabileceğimiz bir şey var mı hemen?
Şu içeride vardır. Dur dur dur.
Bence yetişemeyiz ya. Yetişir miyiz? Yetişemeyiz. Başka bir şey.
Artifact buldum lan. yirmi saniyede gidebilir miyim?
Aa ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Yok gidemezsin gidemezsin gidemezsin.
Geliyorum
Bayağı vuruyorlar.
Tamam ya. Saldım saldım hadi.
Bırak bırak. Vallahi tek yiyoruz. Beyin beyin beyin. Gel. Doğukan içeri gir içeri gir içeri.
Arabanın içine gir.
İçeri gir.
Arabanın içine gir.
Hop girdim tamam. Uf. Ucu ucuna.
Benim, benim,
Abi yine ucu ucuna ya. Niye bomba atıyorsunuz?
benim yüzümden.
Ben bomba atmadım abi.
iki milyon sekiz yüz para çalmışız. Dur bakalım kişi başı ne kadar düşecek.
Kim attı hacı onu? yedi yüz beş bin oldu.
yedi yüz beş bin.
Oo.
Abi temiz para.
İyi para, güzel para, güzel para.
Temiz temiz temiz.
Hacı iyi ki yapmışım o.
on numara çok güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.